Anam yola çıktı ama yarın öğlene kadar yetişemez ki. Erkekten de refakatçi olmuyormuş bacım. Benim adam da aşağıda kantinde. Maç seyredecekmiş beyefendi.
Anne herkesi aradın. Kemal abinin yerini kimse bilmiyor. Bırak artık.
Nasıl bırakayım Eylül? Kocam o benim, bebeğimin babası. Cenazesi olan kimse de bilmiyorlar. Bana yalan mı söyledi acaba?
Tövbe yarabbim, kaçmış olmasın.
Lafını bil hanım. Kocam bebek diye ölüyordu. Gitmeden önce avcuma altın sıkıştırdı. Bu derece bizi düşünen adam niye kaçsın?
Kusura bakma bacım, ağzımdan öyle çıkıverdi işte.
Hoş geldin Hızır abi.
Geçmiş olsun. Nerede Kemal?
Sen de mi bilmiyorsun?
Eli ekmek tutsun diye arabaya emanet etti. Gölün kenarına bırakıp kaçmış.
Kaçmış mı?
Anahtarı da üstünde bırakmış. Çalınmadan Allah'tan biri görmüş de.
Kemal Antep'e gideceğim demişti. Arkadaşının abisinin cenazesi varmış.
Cehennemin dibine gitsin. Bundan sonra taksiyi çalıştırayım diye de kapımın önüne gelmesin. Al bu bıçağı da torpido gözünde buldum. Kim bilir kimi deştiyse saklamış oraya.
Kemal karıncayı bile incitmez.
Bak kızım, sana acıdığım için polise gitmedim. Söyle kocana, bundan sonra taksi durağının etrafında görmeyeyim onu.
Başına bir iş mi geldik?
İnkar etmenin faydası yok aslanım. Adam seni teşhis etti. Evini, arabanı, her yeri arayacağız. Çaldığın altınları da bulacağız elbet.
Haneye tecavüz, gasp, adam yaralama. Ne ararsan var. Zor çıkarsın artık hapisten.
Komiserim, vallahi kötü bir niyetimiz yoktu. Yani kadının fazla fazla parası var diye...
Birazını da biz alalım dediniz yani. Öbür şerefsiz kimdi? Ortağın adını söyle.
Aptal olma oğlum. Sen hapislerde çürürken o altınların sefasını mı sürsün? İçin alıyor mu bunu?
Hem işbirliği yaparsan hakim de sana bir güzellik yapar belki de.
Yalnızdım ben, kimse yoktu.
Götürün şunu. Gitsin biraz nezarete düşünsün bakalım.
Kalk, kalk.
Anne nereye?
Polise gideceğim. Benim Kemal'im karısını çocuğunu ortada bırakıp kaçmaz. Kesin başına bir şey geldi.
Anne gitme.
Arabasını boş bulmuşlar. Kanlı bıçak da var. Ya yaralandıysa? Ver şu bıçağı da bana.
Ya onu ne yapacaksın?
Polise vereceğim. Parmak izi falan varsa bulsunlar. Kemal'e bunu kim yaptıysa sorumlusu kimse cezasını çeksin. Şerefsiz. Bir günlük bebeği babasından mahrum bırakan da gün yüzü görmesin inşallah.
Deme öyle. Beddua etme ne olur.
Bacım gitmene gerek yok ki. Hastane polisi var. Çağır hemşireyi, getirsin polisi.
Hay aklınla bin yaşa. Hemşire! Hemşire! Ver emzireyim.
Kim o?
Hastane polisi.
Anne emzireceksin sonra gelsin mi?
Kızım sen durumun vehametini anlamadın galiba. Girin.
Konu nedir hanımefendi?
Kocam kayıp. Geçen gün de biri yaraladıydı.
Şikayetçi olmadı mı?
Olmuş da. Kızım ver bıçağı. Olmuş da. Dünden beri kayıp. Deniz kenarında arabayı bulmuşlar, arabasını. İçinde de kanlı bir bıçak varmış.
Kızım versene bıçağı.
Biz gereken araştırmayı yapacağız hanımefendi. Ben öncelikle kocanızın adı soyadı neydi?
Kemal Yılmaz.